Diyar Diyar Memleket Adıyaman'dayız. Adıyaman'da bulunan tarihi e, Musalla Camisi'ni siz değerli izleyicilerimize e, göstereceğiz ekranda ve Selçuklulardan kalma bir cami. Abi başka bir şey var mıydı bu caminin? Bir anlatmak istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı? Tamam abim benim. Evet, anladım. Ee, değerli izleyicilerim, seksen iki senesinde burayı cezaevi olarak kullanmışlar. Harbiden ya tarihi tarihi kesintileri çok seviyorum ben ya. Burası da iyi bir şey. Şuradan bir kesit alacağız. Bir bakalım, orası açık olabilir ya da olmayabilir. Tarihi Musalla Camisi'ni e, burada siz değerli izleyicilerimize göstermiş olduk. Başka bir videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.